Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Yazmam turkuaz, ipim kök yeşili, açık lila, koyu lila. Bugün üç rengim var. Üç renkle çalışacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aboneler tamamen ücretsiz. Yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar, zürafamı daha önce yaptım, hazırladım. Hep beraber modeli başlayalım. Kök yeşili ipimi taktım. Ee, bir zürafaya ipimi sabitleyeyim arkadaşlar. Ee, birkaç tane zürafa yapalım. Bir, iki, üç. Üçüncü zürafamı bir tane daha yapalım arkadaşlar. Dört tane zürafa yapalım. Üçüncü zürafama geri dönüş yapayım. Şimdi bunun üstüne e, zürafa yapalım. Arkadaşlar bir tane kalasıya kadar zürafa yapayım. Öyle. Şimdi yine başa dönüş yapayım. Bu zürafamın üstüne de yapalım. Böyle. Şimdi burada bir zürafa kaldı. O öyle kalsın. Bu yuva, aynı yuvada bir tane pırpır yapalım. Böyle. Şimdi bu pırpırın tepesine çıkayım. Ee, yine tepede pırpır yapalım.
Bir, bir tane daha aynı yuvada yapalım. İki. İki tane pırpır yaptım. Burada da bir zürafa kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncü zürafama gelelim. İpimi buraya bağlayayım. Bir düğüm atayım. Böyle arkadaşlar. Şimdi zürafa yapalım burada. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı zürafa yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı tane zürafamı yaptım. Böyle. Şimdi bir, iki, üç. Üçüncü zürafama geri dönüş yapalım. Şimdi bunların üstüne zürafa yapalım. Böyle. Geri dönüş yapalım. Şimdi gelelim, bir zürafa kalsın arkadaşlar. Böyle bir zürafa kaldı. Aynı yuvada pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkalım. Şimdi bu tepede de pırpır yapalım. Bir, iki, üç tane zürafa sayın. Bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya batıralım. Böyle. Şimdi burada zürafa yapalım. Bir, iki. Arkadaşlar bu iki tane benim için yeterli. Şimdi bunların üstüne e, bu e, bıraktığım e, zürafanın içine çiçeğimi yapayım. Böyle.
Arkadaşlar daha önce açık lilamı iğneme takmıştım. Ee, şimdi bu bıraktığım pırpıra ipimi bağlayayım. Böyle buraya. Böyle bir iki kere dolanayım. Bundan alttan alayım. Arkadaşlar bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi bunu fazla olan ipimi keseyim. Pırpırın tepesine çıkalım. Birazcık yana doğru kaydıralım. Böyle. Şimdi tepede bir pırpır yapalım. Böyle. Ee, tepede yine tepeye çıkalım o pırpırın tepesine. Ee, tepede küçük pırpırlar yapalım. Böyle. Birazcık küçük olsun. Böyle. Bir tane daha yapalım. Aşağı yuvaya girelim. Böyle. Şimdi bir tane daha yapalım pırpır. Böyle. Tepeye çıkalım. Tepede küçük pırpır yapalım. İki tane. Böyle. Bir tane daha yapalım. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Yine bir tane daha yapalım. Bir pırpır. Tepeye çıkıp bir düğüm atalım.
Böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha önce kanalımda e, burası deprem bölgesi. Kanalım e, yedi ay ara vermek zorunda kaldım. İnternet yoktu. E, şimdi daha yeni yeni oldu. Adıyaman deprem bölgesinde yaşıyoruz biz. Kanalıma bir destek vermek amacıyla yorumunuzu mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şimdi böyle yuvaya inelim. Böyle cebi ipimi keseyim arkadaşlar. Bir tane de koyu lila yapacağım. O ipimi takalım. Koyu lila ipimi de taktım. Onu da bu zürafaya bağlayayım. İğnemin üstüne alayım ipimi. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Arkadaşlar bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi bu ipimi keseyim. Böyle. Pırpırın tepesine çıkalım. Arkadaşlar çok tepeye değil, yana doğru biraz kaydıralım. Böyle. Böyle yana doğru kaydırdım. Birazcık. Şimdi bir tane pırpır yapalım yine. Böyle. E, tepeye çıkalım, bir düğümümüzü atalım. Şimdi tepede küçük pırpırlar yapalım. Böyle. Bir, iki. Aşağı yuvaya inelim. Bu pırpıra. Dibe değil de bu ilk pırpır yaptığım ilk pırpırın içine girelim. Bir tane pırpır da aynı yuvada yapalım. Tepeye çıkalım.
Bir düğüm yapalım arkadaşlar. Yani bir küçük pırpır. Affedersiniz, kusura bakmayın. Küçük pırpır yapalım. Arkadaşlar, eğer buraya kadar bakmışsanız bir yorumunuzu bekliyorum. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kanalıma eğer bir destek vermek istiyorsanız. Ee, bir de paylaşın arkadaşlar. Şimdi bir pırpır da yapalım aynı yuvada. Pırpırın tepesine çıkalım. Ee, iki tane küçük pırpır yapalım. Bir, iki. Şimdi aşağı yuvaya inelim. İki kere dolanayım, ipimi keseyim. Arkadaşlar, son haliyle geri dönelim. Arkadaşlar, son hali böyle oldu. Çıtı pıtı, çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Ee, zevk alarak yaptım arkadaşlar. Ee, size de tavsiye ederim, yapın. Çok güzel, çok çıtı pıtı oldu. Rengarenk de yapabilirsiniz. İki renkli de olur. Açık lila, açık e, koyu lila yaptım ben. E, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.